Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Ya valla başkanım biz özellikle az toplandık ki böyle muhabbetten bir şeyler anlar. Yoksa hani biraz çok kalabalık.
İyi misiniz? Oo, bak bak en tatlısı bu. Nasılsın? İsmin insanoğluna olan yatırımdır. Ama biz insanoğluna olan yatırımda eksik kaldık gibi. Çok önemli yani. Valla. Sağlık yerinde olmayınca insan hayattan zevk almaz.
Aynen.
Ya. Ben cevaplamak isterim. Zaten bizim ev ev toplantı yapıp evlere gitmemizin temeli de gayesi de bu yani. Evet. Onu sizi dinlemek, ne istediğinizi almak yani. Onu yapacağım ama o tadilatını yapayım ondan sonra. Tamam, tamam. O bende. Çünkü millet gitsin orayı ziyaret etsin. Ben de istiyorum.
Şöyle sağdan başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yaptığımız hizmetler şükürler olsun göz önüne alındı. Bununla birlikte insanlara verdiğimiz değer göz önüne alındı. İnsanlara verdiğimiz kıymet göz önüne alındı. iki bin iki yüz metrekare bir market alanı yapıp burada o zaman market sıkıntısı vardı. Şimdi elhamdülillah marketler açıldı. Market sıkıntısı vardı. Oraya iki bin iki yüz metrekare markete verdik. Dedik burası şenlensin. Yan tarafta bir amfi alanı yaptık. Bir meydan alanı yaptık orada. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hoş bulduk. İyisiniz inşallah. Abla teşekkür ediyorum. Ev sahibi sensin. Evet. Ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Bizi davet ettin buraya, misafir ettiniz. Evet, dikkatimi çekti vallahi.
Saçı burasından daha güzel yaptı.
Evet. Allah razı olsun. Bir koyarsa hiçbir şey yapmasam da kader başka değil. Vallahi budur. Ben buna inanıyorum. Hep Allah yapacak.
Sevgi önemli. Sevgi.
Yoksa her şey kısmet değil. O kadar. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Lütfen siz de otuz bir Mart'ta üzerinize düşeni yapın.